Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidil murselin ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, lütuf ve inayeti üzerimizde daim olsun kıymetli kardeşlerim. Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın çizmiş olduğu hayata sünnet, bir anlamda yol denir. Yol ve yolcuya dair çok sözler söylenmiştir. Sünnetullah, Allah'ın çizdiği yoldur. Sünnet-i Resulullah da Hazreti Peygamber'in gittiği yoldur. Aslında şairin ifadesiyle yol budur bilmem başka bir yol dediği, gidilmesi gereken, yürünmesi gereken, dava bilinmesi gereken yol, Allah'ın kitabıyla, Resulünün sünnetiyle çizilen yoldur. Onun dışındakiler hepsi belki o yola çıkan ya da o yoldan sapan çizgiler, yürüyüşlerdir. Allah bizi sırat-ı müstakimden ayırmasın. Kur'an-ı Azimüşşan'da yol ya sırat ya sebil veya sünnet ifadesiyle zikredilmektedir. Siz hangisini tutsanız sonu cennette bitecek bir yolculuktur. Yani ister sırat dediği Allah'ın dosdoğru olan nebilerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin yolu olsun, ister sünnetullah diye tabir edilen o yolu takip et, yine sonunda çıkacağın yer Allah'ın rızası ve cennetin kapılarıdır. Kıymetli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu bize peygamberlerinin yolunu anlatırken bir dua ile Kur'an-ı Kerim'in özü olan, daha doğrusu Kur'an-ı Kerim'in formülize edilmiş haliyle şu şekilde kullarıma ait olan bölüm diye tabir edilen İhdina sıratal müstakim, sıratal lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddallin, günde 40 kere tekrar ettiğimiz yolun adı İslam veya İslam'ın adı sırat-ı müstakim. İstikamet üzere olmak aslında bütün keramet buradadır. Sır da burada. İstikamet üzere olabilmektir asıl. Yoksa sapıtanların, dinlerini bozanların, dinlerini oyuncak edinenlerin yolu yol değildir. Ondan dolayı mümin günde 40 kere Allah'a sığınır ve oraya iletme bizi der. Peygamber-i Zişan Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam da Benim halim bir yolcunun hali gibidir. Bir yolcu ki bir ağaç gölgesinde veya bir taşın dibinde dinlenip bekleyen adamın hali gibidir. İşte dünya, dünyayı anlatan en güzel ifadelerden birisidir. İnsan bir yolcu gibi ise neden yolculuğunun devam ettiği bir kilometre içinde bu kadar kavga eder, nıza eder, bu kadar tuğ emel besler, uzun emellerle kendini helak eder? Madem bir yolcusun, bir nefeslik dünyada neden bu kadar uzun emeller besler? Neden sanki hiç feda etmeyecek, hiç elveda demeyecekmiş gibi bu dünyaya sarılırsın? İşte aziz kardeşlerim, yol ve yolcuya dair söylenecek çok şeyler vardır. Biz şimdi ömrümüzün önemli, bereketli bir yolculuğuna doğru yol alıyoruz. İklim güzel, mevsim çok güzel. Yani Recep dedik, Şaban dedik, şimdi ise Ramazan'a doğru bir yol alıyoruz. Bu yolda, bu yolculukta bizim de yolumuz bugünlerde İstanbul'un, Türkiye'nin Medine'si sayılacak Ebu Eyyub el Ensari, Mihmandar Resul Hazreti Halid bin Zeyd'in gölgesinde sizlere Ordu Müftülüğümüzün yapmış olduğu bu güzel hizmetle sesleniyoruz. Diyoruz ki, yolunuz Medine'ye ulaşır ulaşmaz ama sözünüz ve kalbiniz ulaşır. Siz de bir gün Hazreti Ebu Eyyub el Ensari gibi Uhud'da Allah Resulü'nün çadırının etrafında nöbet vazifesi olmadığı halde bir telaşla Resulullah'a bekçilik yapan Hazreti Halid bin Zeyd'e Hazreti Peygamber Efendimiz, ey Halid, senin görevin değil, sen gidip istirahat etsen değil mi dediğinde, ya Resulallah, sana bir zarar gelir endişesiyle gözüme uyku girmez, kalbim de rahat etmez. Beni rahat bırakın, ben sizin bekçiliğinizi yapayım diyen. Ve yine aynı Ebu Eyyub el Ensari'nin kim la ilahe illallah halisan derse cennete girecek hadisini bize nakleden Hazreti Resul-i Zişan Efendimiz'den böyle bir hadis rivayet eden ve onun mübarek eşi Hazreti Fatıma annemiz Peygamber-i Zişan kendi evlerinin önüne geldiğinde kucağındaki çocuğu unutup yere düşüren o kadar peygamber sevdalısı bir sahabenin metfun bulunduğu, arkamda resmini gördüğünüz bir diyardan selam getirdim. Ordulu kardeşlerimize, Ordu müftümüzün Sayın İsmail Çiçek hocamızın bu güzel hizmetlerine bir nebze katkı yapmak uğruna Ve bu nimetin de büyük bir nimet olduğunu hatırlatarak yolculuğumuzun bu kısmında size Ordu Müftülüğü'nün stüdyolarından bu şekilde seslenmiş olduk. Allah Celle Celaluhu Şaban ayını bereketli eylesin ve inşallah Ramazan'a kavuştursun bizi. Kadirle kadri yüce olanlardan eylesin. Bayramla hak rızasında bayram edenlerden eylesin. Sağlıkla kalın, huzurda kalın. Allah Celle Celaluhu bizi Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın şefaatinde Havz-ı Kevser'in etrafında buluştursun. Allah'a emanet olun kıymetli kardeşlerim. Ve ahiru davana elhamdülillahi Rabbil alemin.